Efsanevi, delikli yapraklarıyla birçoğumuzun evini süsleyen Monstera deliciosa bitkisinin dünyanın en pahalı ve en lezzetli meyvelerinden birini ürettiğini biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Ülkemizde devetabani olarak bilinen Monstera deliciosa bitkisinin meyvesi olan lezzetli canavar meyvesini gelin birlikte yakından tanıyalım. Genellikle yapraklarının gölgesinde kalan Monstera deliciosa meyvesi, tropiklerden gelen eşsiz ve lezzetli bir ikramdır. Orta Amerika'nın yağmur ormanlarına özgü bu ilgi çekici bitki, doğanın şaşırtma ve keyif verme yeteneğinin gerçek bir kanıtıdır. Monstera deliciosa, doğal ortamında ağaçlara tırmanmak için hava köklerini kullanan bir tırmanıcıdır. Çeşitli koşullara uyum sağlayabilen dayanıklı bir bitkidir. Bu da onu iç mekan yetiştiriciliği için de popüler bir seçim haline getirir. Estetik çekiciliğinin ötesinde, Monstera deliciosa'nın sıra dışı meyvesi, gerek görseli gerekse lezzetiyle tropik bir cazibe sunar. Genellikle bitkinin delikli yapraklarından ötürü İsviçre peyniri bitki meyvesi veya maymun maskesi bitki meyvesi olarak da bilinen Monstera deliciosa'nın meyvesi, bitkinin egzotik kökenlerinin bir kanıtıdır. Hem benzersiz görünümü hem de ilgi çekici lezzet profiliyle gerçek bir sohbet başlatıcısıdır. İster içeride ister dışarıda yetiştirilsin, Monstera deliciosa, yağmur ormanlarının yemyeşil biyolojik çeşitliliğine bir bakış sunar. Monstera deliciosa'nın meyvesi, lezzeti kadar görünüşte de benzersizdir. Büyük, uzun bir çam kozalağını andıran meyve, otuz santimetreye kadar uzayabilir ve altıgen pullarla kaplıdır. Başlangıçta yeşil olan bu pullar, meyve olgunlaştıkça yavaş yavaş sarıya döner ve tüketime hazır olduğunu gösterir. Pullu dış yüzeyin altında meyvenin yenilebilir kısmı bulunur. Muz ve ananas karışımına benzetilen kremsi, beyaz bir et. Her pul, etin içine gömülü küçük, siyah bir tohum saklar. Bu tohumlar da yenilebilir, ancak biraz acı bir tada sahip olabilirler. Monstera deliciosa meyvesinin olgunlaşma süreci yavaş ve kademelidir. Meyvenin olgunluğa ulaşması bir yıldan fazla sürebilir. Bu süre zarfında pullar yavaş yavaş renk değiştirir ve aroma yoğunlaşır. Bu kademeli dönüşüm, Monstera deliciosa meyvesini böylesine ödüllendirici bir deneyim yapan şeyin bir parçasıdır. Sabrın ve doğanın düzeninin bir kanıtı.
Monstera deliciosa meyvesinin tadı görünüşü kadar egzotiktir. Genellikle ananas, muz ve mango gibi tropikal meyvelerin bir karışımı olarak tanımlanan, ince Hindistan cevizi ve vanilya ipuçlarıyla karmaşık ve incelikli bir lezzet profilidir. Kremsi ve muhallebi benzeri dokusu, duyusal deneyime katkıda bulunur ve her lokmayı keyifli bir lezzet patlaması haline getirir. Meyvenin tatlılığı, olgunluğuna bağlı olarak değişir. Tamamen olgunlaşmış meyveler daha belirgin bir şekerli tat sunar. Bazıları ayrıca çarkıfelek meyvesini anımsatan hafif bir ekşilik fark eder. Bu da lezzet profiline başka bir karmaşıklık katmanı ekler. Tatlı, ekşi ve kremsi notaların birleşimi Monstera deliciosa meyvesini gerçekten eşsiz bir mutfak deneyimi haline getirir. Monstera deliciosa meyvesinin tadı en iyi taze olarak tadılır. Böylece doğal şekerler ve aromalar ortaya çıkar. Ancak meyve salataları, smoothie'ler ve hatta dondurma gibi çeşitli mutfak kreasyonlarına da dahil edilebilir. Eşsiz lezzet profili hem tatlı hem de tuzlu yemeklere egzotik bir dokunuş katarak maceracı aşçılar için çok yönlü bir malzeme haline getirir. Monstera deliciosa'nın doğal yaşam alanları ve dünya üzerinde yetiştiği yerler. Tropikal kökenlerine sadık kalan Monstera deliciosa, doğal yaşam alanını anımsatan sıcak, nemli ortamlarda gelişir. Doğal yayılım alanı, Güney Meksika'dan Orta Amerika'ya kadar uzanır ve güneye doğru Panama'ya kadar ulaşır. Bu yemyeşil yağmur ormanlarında Monstera deliciosa uzun ağaçlara tırmanır, hava kökleri güneş ışığına ulaşırken onu gövdelere sabitler. Bu yağmur ormanlarında Monstera deliciosa ekosistemde hayati bir rol oynar. Büyük yaprakları daha küçük bitkiler için gölge sağlar, meyvesi ise maymunlar, kuşlar ve böcekler dahil olmak üzere çeşitli hayvanlar için besin kaynağı görevi görür. Bitkinin bu çeşitli ve zorlu ortamlarda gelişme yeteneği, dayanıklılığının ve uyum sağlama kabiliyetinin bir kanıtıdır. Doğal yayılım alanının ötesinde Monstera deliciosa, Hawaii, Florida ve Güneydoğu Asya'nın bazı bölgeleri dahil olmak üzere dünya çapında çeşitli diğer tropikal ve subtropikal bölgelere tanıtılmıştır. Farklı iklimlere ve toprak türlerine uyum sağlama kabiliyeti, bu yeni ortamlarda gelişmesini sağlamış, popüler bir süs bitkisi haline gelmiş ve hatta bazı durumlarda benimsenen yaşam alanlarında doğallaşmıştır. Türkiye iklimi, iç ve dış mekan. Monstera deliciosa yetiştirme şartları.
Türkiye'nin iklimi, Monstera deliciosa'nın doğal olarak geliştiği tropikal yağmur ormanlarından önemli ölçüde farklılık gösterse de, bu egzotik bitkinin yetiştirilme olasılığını tamamen ortadan kaldırmaz. Türkiye'nin çoğu bölgesinde dış mekan yetiştiriciliği, soğuk kışlar nedeniyle zorlayıcı olsa da, iç mekan yetiştiriciliği uygulanabilir bir alternatif sunar. Doğru bakım ve dikkatle Monstera deliciosa, doğal yaşam alanından farklı iklimlerde bile iç mekanlarda gelişebilir. Yeterli sıcaklık, nem ve güneş ışığı sağlamak, bitkinin tercih ettiği tropikal koşulları çoğaltmak için anahtardır. Biraz çabayla, Türkiye'nin kalbinde bile Monstera deliciosa'nın güzelliğinin ve zenginliğinin tadını çıkarmak mümkündür. Ayrıca Türkiye'de, özellikle güney kıyısında, iklimin daha ılıman ve daha nemli olduğu belirli bölgeler vardır. Sıcak, güneşli günleri ve ılıman kışlarıyla bu alanlar, potansiyel olarak Monstera deliciosa'nın dış mekan yetiştiriciliğini destekleyebilir. Akdeniz kıyılarında bu bitkiden meyve alabilme üzerine yapılacak üretim denemeleri, zaman içinde ülkemize yeni bir egzotik meyve kazanımı konusunda önemli bir çalışma sağlayabilir. Monstera deliciosa iklim ve bakım. Monstera deliciosa'nın yuvası dediği tropikal cenneti yeniden yaratmak, özellikle doğal yayılım alanının dışında yetiştirilirken ayrıntılara dikkat gerektirir. Sıcaklıklar, yüksek nem ve dolaylı güneş ışığı, bitkinin sağlığı için çok önemlidir. Bu ihtiyaçları anlamak, bu egzotik güzelliği başarıyla yetiştirmenin ilk adımıdır. Sıcaklık, Monstera deliciosa'nın büyümesinde ve meyve üretiminde hayati bir rol oynar. İdeal olarak gündüz sıcaklıkları yirmi bir ila yirmi dokuz derece arasında olmalı, gece sıcaklıkları ise on beş derecenin altına düşmemelidir. Bitkiyi dondan korumak çok önemlidir. Çünkü hafif bir don bile hassas yapraklarına zarar verebilir ve meyve üretimini engelleyebilir. Nem, Monstera deliciosa'nın doğal ortamını çoğaltmada bir diğer önemli faktördür. Bu bitkiler nemli koşullarda gelişir, yüzde altmışın üzerindeki nem seviyeleri idealdir. Düzenli sisleme, nemlendirici kullanma veya bitkiyi su dolu bir çakıl tepsisine yerleştirmek özellikle daha kuru iklimlerde yeterli nem seviyelerinin korunmasına yardımcı olabilir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanal bildirimlerinizi açarak yepyeni videolarımızdan ilk siz haberdar olun. Ayrıca videolarımızı beğenerek yorumlarınızla da bize destek verebilirsiniz. Yepyeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.